Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün harika bir tarifle yine karşınızdayım. Nefis bir limonlu kek yapacağız hep beraber. Bunun içinde bir adet limon kabuğumu derince bir kabımın içine aldım. Rendelemiş olduğum kabuğu hemen üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ettim. Dilerseniz burada şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Yani bir su bardağının bir parmak kadar eksiğini ya da yarım su bardağı da kullanabilirsiniz. Tamamıyla burada kekin tatlılık oranını ayarlamak size kalmış. İlk etapta şekerle limon kabuklarımı güzelce bir karıştırıyorum. Böylece limon kabuğunun aroması şekere çok daha iyi yansıyor. Tamamıyla şekere geçiyor. Bu yaklaşık bir dakika boyunca bu şekilde karıştıralım. 2 tane yumurtamı karışımın içine bıraktım. Güzelce rengi açılana kadar çırpacağım. Kıvamı krema kıvamına geldikten sonra yumurtanın hemen üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir tane sıkmış olduğum limonun suyunu ilave ettim. Bir su bardağı yoğurdumu ve bir paket de vanilya ilave ediyorum hemen. Şimdi yine güzelce bir çırpacağız. Bir su bardağı unumu da kek harcımın içine bıraktım. Hemen üzerine de bir paket kabartma tozumu ilave ettim arkadaşlar. Şimdi tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Güzelce çırptım. Bütün malzemelerini de karıştırdım. Kıvamı gayet güzel. Hemen şimdi tereyağı ile yağlamış olduğum kalıbımın içine kek harcımı boşaltıyorum.
Hemen şöyle birkaç defa tezgaha vurduktan sonra 170 derecede ısıtmış olduğum fırınıma kek hamurumu gönderiyorum. Kekim çok güzel pişti. Fırından çıkardım. Bir 15 dakika kalıpta dinlendirdikten sonra hemen ters çevirip sunum tepsimin içine bıraktım. Şimdi kekimi bir kenara alacağım. Hemen üzerine nefis limonlu sosunu hazırlayacağım. Bir adet limonun suyunu sıktım, hazırladım. 6 yemek kaşığı pudra şekerimi de karıştıra karıştıra ilave edeceğim. Güzel bir sos hazırlayacağım bu şekilde. Tatlı ekşi bir sos olacak. Ama gerçekten limonlu keke yakışan bir sos olacak arkadaşlar. Evet, son kaşığımızı da pudra şekerimizi de bıraktık. Şimdi güzelce iyice bir çırpacağım. Limonlu sosum hazır. Şimdi kekimin üzerine kaşık yardımıyla dökeceğim. Dilerseniz tamamıyla boca da edebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi kaşıkla da dökebilirsiniz. Nefis sosumuzu da kekimizin üzerine döktükten sonra üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz antep fıstığı, ceviz, isterseniz benim gibi renkli şekerler de kullanabilirsiniz. Ben limonlu keki bu şekilde yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum, mutlaka deneyin arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.